Zombie Apocalypse.
Ne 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 Ay. Ve hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Süper Hero yani kahraman kardeş yani Derman ve ben bugün dünkü videonun devamını getiriyoruz arkadaşlar. Bu aralar dur dur.
Arkadaşlar ben de varım.
Bakın Derman adı üstünde bebek kral ediyor. Derman buraya mayın koymuştum. Allah adam çarpıldı, ne yapıyor? Arkadaşlar Iron Man olarak Derman'la ikimiz şu boss'u keseceğiz. Neden Derman gel. Neden artık Roblox videoları geliyor diye sorarsanız, hem artık Roblox'ta çok eğlenceli oyunlar var, artık çekebileceğim oyunlar var. Hem de e, Minecraft kafayı yedi, e, açılmıyor.
Cabule!
Ben full olsun öyle dalalım. Arkadaşlar Derman bu. Derman'la gel Derman bir ekran şu tiplere bakın. Videonun başlığı arkadaşlar kesinlikle şu olacak. Derman yanıma gel.
Arkadaşlar şu tiplere bakın, gel abi.
Dur.
Arkadaşlar zırhlarımız aynı, kılıçlarımız aynı.
Videonun başlığı Iron Man kardeşliği olacak.
Canlı, canlarımız aynı.
Alıyor muyuz Derman?
Dur. Vur.
Vur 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 vur.
Aha çarpıldım.
Diyarbakır yolu ne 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 ne. Arkadaşlar Joker'i keseceğiz. Joker bizim için biraz zorlayıcı bir rakip. Bir de Joker bir boss yani. Yani bir boss. Derman benim canım çok az. Ben uzaktan ben yukarı çıkacağım. Arkadaşlar taktiğimiz bu, canımız azalınca yukarı çıkıyor. Derman bence sen de yukarı çık artık. Nasıl olur?
Ben şunu bir çarpayım öyle çık.
Tamam, can basalım arkadaşlar. Derman vuramazsan sıkar sıkar. Taş atayım mı oradan?
Aa.
Oy, gördün mü mermiyi?
Ana bunun canı gitti. Canı doldu. Çok gittim be abi.
Neyse boss kesmeyek ya.
Hay keseceğiz.
Arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? Bu bakın ben öbür videoda cidden
Aha vurduyor hemen her yerim.
e, öbür video biraz aksaklık oldu arkadaşlar. E, ondan biraz biraz fazla geliştik galiba. O yüzden arkadaşlar bu videoda güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Ne mi yapacağız? Özellikle yeni bir kılıç alacağım. Bu kılıçtan artık sıkıldım.
İnşallah.
Ben alacağım. Sen almazsan alma. Bakıyor. Hadi Derman kesiyoruz.
Ben alayım. Benim para ihtiyacım var. Çekil abi.
Al vur vur çabuk vur. Kestik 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 kestik. İşte Joker öldürdük, zıpla üstünde.
Vurdum arkadaşlar.
Arkadaşlar boss'u da kestik. Arkadaşlar paramı görüyorsunuz. Bu parayı yedi bin beş yüz yapınca arkadaşlar yeni kılıç alacağız. Arkadaşlar ben şu Joker'i keseyim, videoyu dondurayım, ondan sonra videoyu devam ederiz. Çünkü arkadaşlar para kasmamız gerekiyor.
Büyük kesken.
Aynen iyi kestik.
Ölsene pislik, ölmüyor ya. Neyse arkadaşlar ben para kasayım, devam edeceğiz. Yoksa video çok uzar. Ya sus, ne diyorsun lan?
Şimdi
Arkadaşlar <laughs> özellikleri tanıtmak gerekirse beşinci özelliğimiz flash. Böyle tık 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 diye gidebiliyor.
arkadaşlar benim paramı söyleyeyim size. dört bin yüz altmış altı.
Öldün.
Evet, bir de anlatırken ölmem mükemmel.
Arkadaşlar ikinci özelliğimiz, yani ilk özelliğimiz şu. Elektroşok. Ee, üçüncü özellik, ikinci özelliğimiz A. Şöyle A atabiliyoruz. Şöyle bakın. Siz bu özelliği ilk videoda görmüşsünüzdür. Çünkü ilk özelliklerden biri. Üçüncü özelliğimiz bu. Buna lazer atıyoruz. Dördüncü özellik, beşinci özellik de flash'ımız. Altıncı özelliğimiz cam basma. Yedinci özelliğimiz çok güzel bir özellik. Onu boss'un üstünde göstermeliyim. Boss burada mısın?
Ee, abi ben de geleyim.
Tata burada. Bakın. Çuuu, ha, kaya atıyoruz arkadaşlar. Adamın üstüne ciddi ciddi.
Arkadaşlar o boss'un gücünü aldık arkadaşlar biz.
Evet, boss, boss normalde kaya atıyor. Biz de seviye atladıkça boss'un gücünü aldık. Nasıl olduysa anlamadım. Ben aslında arkadaşlar Joker'in elindeki bıçağı çıkarmıştım.
Hani arkadaşlar abim bıçağı çıkardı. E, seviyesini yükselteceğim diye sattı.
O adam yok etti lan beni. Canı da fullendi.
Hangisi?
Yerin altına girdim lan. Arkadaşlar normalde ben onu öldürebiliyorum. Dur, öldürmeden videoyu bitiremem. Ya gelme, ben de öldüreceğim. Videoyu video öldürmeden bitmemeli. Bu video o kadar güzel.
İşte ben de bundan geldim.
Vur kardeşim vur, elektroşok ver.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok kolay. Yani biz tek başımıza da kesiyoruz da videoda ikimiz birlikte keselim dedik.
Bana geldi.
Anne.
Arkadaşlar biz para kasalım, devam edelim, yoksa bu olmuyor.
Nasıl dedim yanlışlıkla düzgün mü?
Arkadaşlar ee, son on para. İzleyin. Uçuyoruz, uçuyoruz. Bu özellik de bende var. Uçuyorum. Ondan çiv pat. İşte bu kadar. Arkadaşlar hadi almaya gidelim de uçarak gitmeyeceğim arkadaşlar ya. Uçmak çok kötü. Hemen şöyle şunu alıyoruz. Sana
Arkadaşlar benim de beş bin param oldu. Param iki bin videonun sonra arkadaşlar.
önce.
Şimdi beş bin.
Ona. Ben arkadaşlar alt alta gidiyorum. Olmayacak böyle. Hocam hocam arkadaşlar zaten almıyorlar yanlarına. Baksana bunlar mahkum. Arkadaşlar da Allah şifa. Bir dakika lan, ben ben niye takamadım bunu? Hı, şimdi taktım. Koş. Koş pehlivan.
Arkadaşlar ağzımla efekt yapıyorum, kusura bakmayın. Derman da ağzımla efekt yapıyor, kusura bakmayın.
La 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 la.
Arkadaşlar Derman söyleyebildiği çok güzel bir şarkı var. Derman söyle bakayım.
Hangi?
Söyle bakayım, gel bakayım buraya. Gel.
Ee söylemeyeceğim ya.
Utanıyor biraz. Utanıyor biraz. Söylüyorsun Derman, küserim.
Sen söyle.
Ben söyleyeceğim. Sonra ben söyleyeceğim.
Sen.
Sen söyle, ben söylerim. Söyle kardeşim, utanma. Söyle söyle. Derman söyle. Derman bak küserim.
Kızın gözlerini sevmiş dolunay var.
O değil ya. Arkadaşlar boş verin. İşte bu gördüğünüz çok çok çok. Aslında arkadaşlar gördüğünüz gibi bu daha fazla vuruyor. Ama
E ben niye geldim? Boşuna geldim.
aslında, aslında kazık mı yiyorum lan ben? Neyse ben bunu istiyorum ya. Daha havalı duruyor. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ben niye buraya açtım? İşte şık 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 kılıcım. Takıyoruz. Sonra bunu satıyoruz. Sat kardeşim. Bunu upgrade edemiyoruz. Çok pahalı. Bakalım ne kadar hızlı. Oo, birden pençe çıktı elimde. Çok aynı şey gibi olduk arkadaşlar. Porferin. Porferin miydi yoksa Wolverine miydi ya?
Wolverine.
He.
Wolverine değil.
Çık çık. Vurdum kaçtım. <laughs>
Niye?
Bir şey yapmıştı. Sıvata. Hızlı koşacağım.
Arkadaşlar Valda abime bir abone gerekli. otuz abone olması için.
Evet arkadaşlar, bana bir abone olan kişiye otuzla çekiliş mekiliş yapamam çünkü param yani. otuz özel arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de özel video çekeceğiz. Belki çekiliş yapma ihtimalim var. Onu karıştırmayacağım şimdi. Arkadaşlar ben ama bunu yapmadan bunu yapmadan ben e, yapamıyorum biliyorsunuz.
Telefon çıkıyor.
Hebele tuttum. Tamam. Flash özelliğini açıyoruz arkadaşlar. Hebele fçu fçu fçu. Olmadı tam ya. Bakalım ne kadar şey. Oha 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 oha. Ne kadar hızlı lan bu. O kadar hızlı ki. Adamı vuramadım. Ben artık bosslar yargı dağıtırım. Bu ne böyle lan? Arkadaşlar gelin şu roketi bir yok edelim. Oo, Batman Batman var. Bak karşım git ya. Bu benim yem... Ay yemeğim diyor. Bu benim jokerim.
Hmm.
Arkadaşlar şuna şöyle lazer mazar atalım. Yani çok hızlı. Bayağı hızlı. Değil mi? Bayağı bayağı.
Bravo.
Galiba kazık yedim ya.
Kaç vuruyor?
Kend elli altı vuruyor.
Şu abi şu üst, üst seviyelik yerde şey daha mı çok vuruyordu? Şey.
Galiba evet.
Ne?
Galiba evet. Arkadaşlar galiba kalıp yedim. Neyse sıkıntı etmeyelim.
Benim için daha iyi oldu arkadaşlar abim kızı ya.
Ya bir git ya. Artık ben Wolverine, Iron Man, e, mayın bırakma, Flash, bir de Hulk oldum. Bakın. Kahramanların birleşimi Iron Kel. Evet.
Iron kel mi?
Evet, yeni kahraman Iron Kel.
Arkadaşlar abim kel olmuş, Iron kel.
Hayır ya, bu benim adım değil. Bu kahramanın ismi. Yani oluşan kahramanın adı Iron Kel. Çok güzel bir isim verdim.
Arkadaşlar abim abim yine saçmalığı, her zaman saçmalıyor.
Çok komik. Allah Allah. Ne kadar komik ya koyacağım buraya vallahi bak. Görürsünüz. Buraya arkadaşlar ne kadar komik ya koyacağım. Değil mi? Arkadaşlar iki dakika daha şöyle bir azıcık eğlenek, nasıl sabahtan beri şey yapıyoruz. Para kasmaya çalışıyoruz. Video gulu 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 gulu.
Aa abi gel boss'u keselim.
Boss mu? Son bir kere boss keselim. Diyarbakır yol Allah!
Oradaki değil. Oradaki değil.
Duvara saplandım. Allah onu kesemem Derman.
Oradaki değil.
Allah arkadaşlar duvara saplandım.
Ben neden kesemiyorum?
Yardım edin. Tamam, kesemem çünkü bak ne hale geldim. <laughs> Yarın, yarın içeri yarın dışarıda.
Geliyorum.
Derman yardım et, bir lazer mazer yap. Ne yapıyorsan yap.
Çabuk.
Vur bana kardeşim.
Vurma.
Arkadaşlar neyse bu video bu kadardı. <laughs> Derman yanıma kadar bitireyim videoyu. <laughs> Bu video bu kadardı.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Bu video bu kadar. Başka böyle güzel videolar için like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
Aa arkadaşlar bir de bu videoya like atın he. Üçüncü bölüm gelsin. Bir de la, bir de bildirim, bir de la, bir de yorum.
Ben bir de Allah o nasıl ölüş? O ana Allah gidiyor.
Bir de yorum arkadaşlar, yorum. Yorum çok önemli, okuyoruz.
Ya tamam boş yap.
Kalp atıyoruz.
La boş yapma tamam. Tamam boş yapma. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı.
Boş yapma dolu ya.
Ne kadar komik. Neyse bay bay.